Dani is Coming'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Metin. Arkadaşlar bugün sizlerle gördüğünüz gibi troll bir şey yapacağım. Bu troll bir şeyi artık seri bir haline getirmek istiyorum. Ve bu troll çok güzel bir troll olacak. Hemen başlayalım. Şimdi benim arkadaşlarımdan şu an 6 oyunda var. Ve 18 çevrimiçi var. Yani toplamda 18 kişi var değil mi? Yani 18 kişi var arkadaşlar. Bu 18 kişiye bu saatten itibaren troll yapacağım. Ve troll yaptığım şey de gördüğünüz gibi size kopyala yapıştırayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu anda video izleyen sen. Sana diyorum hocam. Dani is Coming'e kanalıma abone olup bildirimleri açarsan çok mutlu olurum. Seni asla affetmeyeceğim. Yazdım. Bunu bir dakika. Bu böyle troll olarak bunu bak ben yine bir de üstüne üstlük seviyorum oğlum. Allah belanı versin senin yüzünden piç şerefsiz, seni asla affetmeyeceğim. Bunları arkadaşlar şimdi arkadaşlarıma <laughs> mükemmel cümle oldu. Arkadaşlar bu arada ben tanımadığım kişilere takipçim olarak diyorum. Çünkü sonra siliyorum falan yanlışlıkla. Benim abone olanla takipçim diyorum onlara. Bunlar <laughs> Oğlum çok iyi oldu ya. Buna demişsin, buna demişiz. Abilerin abisi abi ya. <laughs> Abi mükemmel troll ya. Abi mükemmel troll oldu. Bak devam edelim. <laughs> Herkes yaptığı şey, ben ne yaptım lan? Ben ne yaptım lan? Ne yaptım oğlum ben? Abi mükemmel olmadı mı? Bir dakika. Leon Fan. Aha Leon'u da attık. God of CSGO Smurf'ı da atalım. Neyi kapattım? Neyse sıkıntı yok. Krypton'u da attım lan. <laughs> Abi mükemmel oldu ya. Kardeşim. Sen yaptın lan. <laughs> Ben ne yaptım diyorlar. Abi mükemmel oldu ya. Censor ne yapacağız söyle. <laughs> Bunlar yok ki. Nasıl yok lan? Pislik. <laughs> Mal mısın? Abi mükemmel oluyor ya. Hemen benim yüzümden. Abi en çok pozitif yaklaşan bir adam var. Neden benim yüzümden? Neden? Ben ne yaptım lan <laughs> demeyen. Neden benim yüzümden diyen bir arkadaşımız var gördüğünüz gibi. Neden benim yüzümden? Ben ne yaptım? Sulfi diyelim. Yememiş samık.
Sana bir de abi diyorduk lan. Abi Allah. Ben silmesin de arkadaşlar. Çirkin dostlar can sana oyunumu oynuyorum. Kırıktım ben ne yaptım onu? Sen yaptın. Oğlum senin yüzünden. Abi Solof'tan ne yazacağını bilmiyorum. Ama yazıyor. <laughs> Faruk Ege'nin aklında yok. Trollüyüm. Ağlıyorum. Yazamadım abi. Ağlıyorum. Sapık. Sapık ne alaka şimdi anlamadım ben de. Faruk da, bir de merak ederler bakıyorlar bir de bakın. Terbiyesiz. Terbiyesizler. Terbiyesiz gönderme bana inanmıyorum. Yok Ege demiş, pis demişim. Kimin yüzünden? Senin yüzünden. Benim yüzümden mi? İnanmıyorum Leon, ben ne yaptım diye çok üzüldüm abi. <laughs> Allah kahretsin abi ya. Adam bana üzüldü. Abi. Senin yüzünden. Seni bir daha affetmeyeceğim. Ne halin varsa gör. Mükemmel oluyor ya. Faruk yazmış. Diyor bak girmesin demiş. Tamam bunu bırakalım. Ben ne yaptım? Sövdün bana rekabetçide. Ben de seni anlattım. Ben bak yedim. <laughs> Abi adam çıldırdı, adam çıldırdı. Tamam sakin ol. Spam yapmaya gerek yok. Spam yapmaya gerek yok. Censor Reis demiş. Lan kızdır bakayım şey. <laughs> Fazla gitmeyelim lan. Bir dakika, bir dakika, fazla olmadı. Olmadı. Bence de olmadı. Allah Allah. Bir dakika lan. Şaka şaka diyorsun.
Çok güzel bir şaka yapayım. Krypton İsveç'i anlamış. Ha tamam sevindim ya. Evet tamam devam edelim. Diğerlerini trollediğimiz God of CSGO'yu yaptık. Krypton yaptık. Quarton abi. Quarton da vallahi ne sever. Kıvertcan. Bırak bana devam. Selamarak. Supreme introcu. Bana intro hazırlayacak. VC. Bir dakika, Wizard. Ve YouTube'da 1000 abonesi olan YouTube Berkay. Şimdi X'im bir şey almamış. Krypton bela okuma demiş. Bakma yedim. Ne? Allah belanı versin. Terbiyesiz çocuk. <laughs> Tam bunu boş bırakalım. Wizard demiş. Bir şey yazmamış. YouTube Berkay bir şey yazmamış. Wizard yazmış. Ben ne yaptım oğlum? Senle rekabetçi girdik. Sana sövdüm, anlattım diye. Krypton video kapat. Merak etmedim seni demiş. Niye atıyorsun değil mi? Yo. <laughs> Krypton'dan başka ne demişler? Jack bana da demiş. Bak bana da. Şerefsiz. Yandım. Bunu küfür ediyorlar abi. Gerek yok küfür. Serverdeyken ben yenmez ki. Bak. Yedim ben. Ben küfür etmiyorum. Onlar küfür ediyor. Yok böyle bir şey yani. Ama ben yapmadım bir şey. Sen kimsin ayrıca? <laughs> Sen kimsin ayrıca ne demek? Sen kimsin ayrıca? Ben seni nereden eklemişim? Terbiyesiz çocuk. Dur bakayım. Şimdi evet. Yok ya babam. Senin salak bak girmedin ki demiş. Sen bunu da bırakalım. Kripto yalan atma demiş. Ki kaybı nasıl yedi? <laughs> Kaybı kim diyor. Censor da bayağı şey yaptı ama ya. Uğraştı. Rak bana adamın aa bir şey diyeceğim deme. Ege bir laf atıyor. Haydi senin kılını kestim bir şey yapmadım sanki ha. Kıvırcık'tan atmamışım. Kıvırcık'tan atmamışım bak. Korton ne ben attım kendine yediysen yedin.
Selam Araç ve Cansor Reis. Arkadaşlar bugün de trollümüzün sonuna geldim. Kaç dakikalık bir troll oldu? 9 dakikalık bir troll oldu arkadaşlar. Gerçekten bayağı bazıları yandı, bazıları kimi trollüyorsun dedi. Bazıları da ilk yazdığında ne demişlerdi? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ne yaptım lan yazmışlardı. Arkadaşlar yani gerçekten bayağı kişi inandı, bayağısı. Mesela Krypton'da arkadaşlar video olduğuna gördü. Cansor Reis'e de söyleyeceğim birazdan, şimdi sakin olsun. <laughs> Aa, Mr. Bora bekle bekle bekle. Mr. Bora'ya atalım. Arkadaşlar Mr. Bora'ya atalım son olarak. <laughs> Arkadaşlar bir de bir sonraki troll videomuzda ne olsun arkadaşlar? Ne yazayım? Arkadaşlarıma ne yazayım? Siz de buna aşağıdan yazarsınız. Evet arkadaşlar, daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın ve kendinize bakın. <laughs> Çevirmişim aldım. Allah'ım şimdi çok yazacaklar. Bye.